Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Plants versus. Zombies iki ile karşınızdayım. Ama bu mini bir bölüm olacak. Ee, günlük bölümler yapmayı düşünüyorum. Şu an yap- yaptığım gibi. Ee, sadece bu videolarda pinata ve günlük eventleri yapmayı düşünüyorum. Adventure'dan ilerlemeyeceğim yani. İlk olarak görevlere bir bakalım. Zen Garden'da bir şeyler var. Mağazada üç tane şey belirmiş. Adventure'da boş şeyler. Tahmin ettiğim gibi. Pinata Parti'ye gitmek istiyorum. Ee, bu bölümler büyük ihtimal bir iki bölüm oynarım. Bakalım ne çıkacak. Kak yine kak kaktüs... Aa, konuşamadım. Kaktüslerle e, bir şeyler yapacağız gibi. Ee, artık videolar, uzun videolarda on, on bir on iki bölüm değil, ee, beş bölüm o şekilde yayınlayacağım çünkü çok uzun oluyorlar. Birisi bir saat, birisi bir buçuk saat. Aşırı uzun bir şey ve seyir zevki de yoktur büyük ihtimal. Var, bu kötü bir şey yapıyordu sanırım. Eski kaktüsler her yeri deliyor. Ya bunları nereye koyabilirim ki? Ya ölecek gibime geliyorlar. Her neyse bakalım. Şu plant food'luyu alabilirsek güzel olur. Aynen. Ee, güçlenince güçlü oluyor. Yani bu nasıl cümle oğlum? Yani güzel oluyor işte güçlenince. Hadi. Ha, tamam. Çok da zor değildi bu bölüm. Ve bu oyun müzikleri muazzam. Şunu kullanabiliriz. Tamam. Biz yendik zaten. Her türlü.
Şöyle hiçbir işe yaramadı. Tamam. Bitti. Belki bir iki bölüm daha oynanabilir. Yani şu an bilemedim. Çünkü aşırı kısa oldu. Ee, yo gerek yok. Evet, geri geldim. Yani şu an elimde dört dakikalık bir kayıt var. Bu az mı fazla mı bilemedim. Ee, yani günlük şey olacak da, video olacak da çok kısa sürdü ya. Event var mı? Hmm. Plant of the Week. üç saat sonra bitiyor. Bir dakika. Bunlar farklı şey mi? Eğer öyleyse buna girilebilir. Hmm. Anladığım kadarıyla buradan pinyata açıyoruz. Evet, e, geri geldim. Bundan bir gün sonrasındayım. E, çünkü şöyle bir karar aldım. E, yani bir gün... Bir dakika. Ha, ses geliyormuş. E, bir günlük pinyata çok kısa sürdü. Tam dört dakika mı ne? Bir, bir günlük daha pinyata oynayayım dedim. E, şimdi oynayacağım. Tamam. E, Fire P aldım. Garip. Ha, şu event de başlamış. Belki bu videoda değil de ana üçüncü partta bakabiliriz. Ya üç saat tamam. Continue. Ya eyvallah. Ya eyvallah. Şimdi mağazaya sürekli bir şeyler ekleniyor. Ama yani hepsi de ee, gerçek para. Şimdi Pinyata Party on. Okey. Bakalım. Oo. O ne ya? O, o böcekleri ilk defa gördüm. Colonel Polt. Tamam. Sanırım tek atıyordu. Ha yok. Tamam. Düşürüyor. Don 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 don. Hadi ama. Abi.
Şaka mı? Bu ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Abi şansa bak. Tamam. Ha, ateşle yakıyorlar. Okey. O zaman bunları nasıl şey yapacağız ki? Tamamen R N G'ye bağlı. Bak. Öldürecek büyük ihtimal. Öldürmedi. Abi bir dakika ya. Zormuş yani. Geçi. Tamam. Hadi yay oley yay. Hadi bakalım. Biraz yani bunun atma şansı sanırım bir bölü dörttü. Yani yüzde yirmi beş şans. Biraz az gibi ya. Ve yani level bir oldu, level bir olduğu için de biraz da şey oluyor. R N G oluyor. Oo. Çok güzel oldu. Tamam. Aa bak gitti. Aa, sizi aldık. Biraz zor durumdayız.
Uf, çok güçlü vurdu. Zaten yendik. Şu an her türlü. Hayır. Oo. Tamam. Yani iki denemede geçiliyor genelde tüm bölümler. Zınk zınk. Güzel bir şey çıksın. Güzel, büyük ödül neymiş? Hmm, yani yine biraz daha fazla para. Tahmini altı yedi dakika olacak. Yok. Ee, şimdi bir sürü yükseltme var. Onları yükselteceğim. Zen Garden'a bakacağım. Sonra da videoyu kapatırım büyük ihtimal. Dang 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 dang. Dang. Daha yükseltme yok. Okey. Bu şeyleri alalım. Ve Zen Garden'a bakacaktım. Dediğim gibi bunları sonraki bölümlerde kullanacağım. Bir dakika. Bence daha güzel bir şey çıkar. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.